Merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapımı hamburger yapacağım. Hamburgerimin hamuru için 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket maya, 1 tane yumurta, alabildiği kadar un. Hamburger köftemin harcı için yarım kilogram kıyma, 1,5 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuz. Hamburgerimin iç malzemesi için de ketçap, mayonez, domates, marul, cheddar peyniri, bir de salatalık turşu. Tabi isteğe bağlı, koyabilirsiniz de koymayabilirsiniz de. Arkadaşlar, hamburgerimin ekmeğini yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle sıvı malzemelerimi karıştırıyorum. Şekerle tuzumu ekledim, yumurtayı. Şimdi yavaş yavaş un ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurum oldu. Yumuşak bir hamur, bakın. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Arkadaşlar, hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Şimdi hamburgerimin köftesini yoğuruyorum. Şimdi baharatlarımı katıyorum. Bunları bir güzel yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, köftem hazır. Ben böyle bir kapak kullanıyorum. Büyük bir kavanoz kapağı. İçine böyle streç yerleştiriyorum. Yoğurduğum kıymadan biraz alıyorum. Köftemi kapaktan alıyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Tam bir hamburger köftesi gibi şeklini alıyor.
Evet arkadaşlar, köftelerimi bu şekilde yaptım. 1 saat kadar dolapta dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamur mayalandı. Şimdi böyle bir havasını alalım. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hamburger ekmeğinin hamuru böyle biraz yumuşak olacak. Bu şekil. Evet arkadaşlar, bu şekil düz bir hamur elde etmemiz lazım. Hamburger ekmeğini oluşturmak için. Üstü düz olacak. Yağlı kağıdımı tepsime koydum. Yaptığım hamburgerleri tepsime diziyorum. Arkadaşlar, hamurumu bu şekil yaptım. Hamburger ekmeklerimi. Şimdi böyle hafiften önce böyle bir bastırıyorum. Daha sonra üstünü bir havluyla kapatıp tepside mayalamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepside mayalanmış. Üzerine süt şu şekil her tarafına sürüyorum. Üstüne hafiften bu şekil susam serpiştiriyorum. Arkadaşlar, önceden 200 derecede ısıttığım fırına atıyorum. Yaklaşık 20-25 dakika sonra alt üst pişecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamburger ekmeklerim pişti. Hamburger ekmeğim pişti. Gördüğünüz böyle kabarı. Şöyle puf puf yumuşacık. Bakın. Arkadaşlar, tavamı hafif yağlıyorum. Ardından köftelerimi şu şekilde tavama atıyorum. Evet arkadaşlar, sonra böyle çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi kızarmış bir güzel. Bu şekilde. Üstüne de cheddar peynirini koyuyorum. Hem onun ısısıyla eriyecek. Ardından hamburger ekmeğimi ortadan bölüyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar, ben mayonez, ketçap bu şekil kullanacağım. Sizin kendi isteğinize bağlı.
Ardından köftelerimi bırakıyorum. Domatesimi, salatalık turşusu, marul. Bu şekilde sırasıyla bıraktıktan sonra üst kapağını kapatıyorum. Kürdanı bu şekil yerleştiriyorum. Bu kadar. Bunu da yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamburgerim oldu. Şimdi keseceğim ortadan göstermek için. Gördüğünüz gibi hamburgerim oldu. İçi pamuk gibi oldu bu şekil. Dolu dolu. Hamburgerlerimin son hali böyle. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi unutmayın. Hoşça kalın.